Hayatında hiç durup neden bazı insanların dimdik durabildiğini, bazılarının ise en küçük rüzgarda savrulduğunu düşündün mü? Bu bir karakter meselesi değil. Bu bir tesadüf hiç değil. Bu çok eski, çok derin ve neredeyse unutulmuş bir sırla ilgili. Elif harfi. Evet, sadece bir harf gibi görünüyor. Ama aslında insanın hayatta nasıl durması gerektiğini anlatan ilahi bir ölçü bu. Çünkü Elif sadece yazıda değil, hayatın tam ortasında durur. İnsanın omurgasında, duruşunda, secdesinde, karakterinde. Ve eğer Elif'i anlarsan, neden bazı insanların eğilip bükülmediğini, neden bazı insanların her şartta ayakta kaldığını da anlarsın. Şimdi gel, en başa gidelim. Kainatın o derin sessizliğini düşün. Henüz zaman yok, mekan yok, ses yok. Sonra ilahi kudret, hiçliğin kalbine tek bir çizgi çekti. Elif. Bu, alfabenin ilk harfi değildir. Bu, varlığın ilk doğrultusudur. Diğer tüm harfler Elif'e göre şekil alır. B eğilir, T bağlanır, Cim kıvrılır. Ama Elif asla eğilmez, asla bağlanmaz. Tek başınadır. Çünkü tektir. İbn Arabi bu yüzden der ki, Elif bir harf değildir. O, harflerin kaynağıdır. Nasıl ki bir olmadan iki olmazsa, Elif olmadan da hiçbir harf var olmaz. Şimdi dikkat et. Hat ustaları kalemi kağıda koyduklarında önce bir nokta koyar. Ve derler ki, Elif aşağı doğru uzayan bir noktadır. Bu rastgele bir söz değildir. Çünkü geometri de aynısını söyler. Noktalar birleşirse çizgi olur. Modern bilim buna Big Bang der. Her şey tek bir noktadaydı. Sonra açıldı, genişledi ve varlık çizgisi oluştu. İbn Arabi burada çok ileri gider. Der ki, kesret yani çokluk gözün yanılmasıdır. Hakikat ise tektir. O da eliftir. Ağaç, yıldız, insan, taş. Hepsi aynı hakikatin farklı görünümleridir. Şimdi insana bak. Hayvanlar yataydır. Bitkiler yere bağlıdır. Ama insan yeryüzünde dik durur. Bu biyolojik bir tesadüf değildir. İnsan, yer ile gök arasında bir elif olarak yaratılmıştır.
Namazın ayakta başlaması boşuna değildir. İnsan kıyamda kendi hakikatini hatırlar. Ama şunu unutma. Elif olmak kibir değildir. Elif'in imtihanı kime eğileceğini bilmektir. Paraya eğilmez, güce eğilmez, nefse eğilmez. Sadece hakkın önünde eğilir. Ve eğildiğinde özünü kaybetmez. Rükûda dal olur, secdede mim olur. Ama hakikat değişmez. Hala eliftir. İşte özgürlük budur. Şimdi kendine sor. Hayatta neyin önünde eğiliyorsun? Ve bugün bir elif gibi mi duracaksın? Yoksa savrulacak mısın? Karar her zaman senin. Şimdi burada biraz dur. Çünkü buradan sonrası bilgi değil, farkındalık. Elif bir harf olmaktan önce bir duruştur. İnsanın hayatta aldığı pozisyonun sessiz bir ifadesidir. Duruş ne söylediğinle ilgili değildir. Ne anlattığınla, ne bildiğinle de. Duruş, neyin önünde eğildiğinle ilgilidir. Elif bu yüzden dimdiktir. Çünkü istikamet sapmaz. Sağa meyletmez. Sola kaymaz. Şartlara göre şekil almaz. Elif, hayatta idare edenlerin değil, istikamet sahibi olanların harfidir. Ama insan bu dikliği kolay kaybeder. İşte burada nefs devreye girer. Nefs, Elif'i yok etmez. Sadece yavaş yavaş büker. İlk bükülme arzuda başlar. Sonra korkuda derinleşir. En sonunda menfaatte sabitlenir. Nefsi emmarede insan artık dik durmaz. Hayatla ilişkisi yataylaşır. Kazanç için eğilir. Kaybetmemek için susar. Güç karşısında şekil değiştirir. Ama bu bir çöküş değildir. Bu bir unutmadır. Çünkü Elif insanın özünden silinmez. Sadece hatırlanmayı bekler. İşte namaz burada devreye girer. Namazın ayakta başlaması bir ibadet detayı değildir. Bu, insana yöneltilmiş bir çağrıdır. Kendine gel, doğrul, hatırla.
İnsan kıyama durduğunda bedeni değil, hakikati ayağa kalkar. Rükûda elif eğilir. Ama bu eğilme nefsin zorlamasıyla değildir. Secdede yere iner. Ama kaybolmaz. Çünkü bu eğilme aşkın çağrısıyladır. Namaz insana şunu öğretir. Yanlış olan eğilmek değildir. Yanlış olan, yanlış olana eğilmektir. İbn Arabi burada sözü daha da derinleştirir. Der ki, İnsan-ı kâmil, Allah ile alem arasındaki aynadır. Ayna eğri ise hakikat bozulur. Bu yüzden insanı kâmil en dik varlıktır. Ama bu diklik sertlik değildir. Bu, kendini aradan çekmiş bir dikliktir. Artık ben yoktur. Duruş vardır. Artık irade yoktur. Hizalanma vardır. İnsan-ı kâmil, konuşurken bile eliftir. Susarken bile. Ve şimdi geceye geldik. Gece, nefsin sustuğu zamandır. Gündüz herkes konuşur. Gece sadece hakikat kalır. Gece, noktanın tekrar hissedildiği andır. Ve unutma, her elif noktayla başlar. Ama yol burada bitmez. Çünkü elifin yolculuğu sadece eğilmekle değil, yeniden doğrulmakla ilgilidir. Nefsi levvamede insan ilk defa kendini fark eder. Artık yaptığı eğilmeleri görür. Ama hala kurtulamaz. Bu yarı eğik bir eliftir. Ne tamamen secdede, ne tam kıyamda. İç çatışma burada başlar. Vicdan burada konuşur. Sonra ne olur biliyor musun? İlham gelir. Nefsi mülhimede insan ilk defa yukarıyı hisseder. Elif artık sadece durmaz, yön de bulur. Hayat hala zordur ama artık anlamlıdır. Sonra sessizlik gelir. Nefsi mutmainne. Burada elif zorla dik durmaz. Kendiliğinden doğrulur. Artık soru sormaz. Direnmez. Pazarlık yapmaz. Çünkü iç huzur dış şartlara bağlı değildir. Sonra rıza gelir. Nefsi radiye, nefsi mardiye.
Burada artık iki elif yoktur. Kulun duruşu ile ilahi murat üst üste gelir. Ve en son nefsi kamile. Burada elif bile görünmez. Çünkü artık harf yoktur. Mana konuşur. İbn Arabî'nin dediği gibi, kul aynadır. Ama artık aynada kendisi yoktur. Sadece hakikat vardır. İşte bu yüzden insanı kamil, canlı bir eliftir. Yerle gök arasında konuşmadan bağ kurar. Ve şimdi sor kendine, hayatında hangi nefs mertebesindesin? Elif'in neresindesin? Eğiliyor musun? Doğruluyor musun? Yoksa artık sessizce hizalanıyor musun?